Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün size yeni Clio'nun içinden sesleniyorum. Çünkü biliyorsunuz daha önce iki tane videosunu çekmiştim Clio'nun. Hem dünya tanıtımında hem de daha sonra Portekiz'de gerçekleştirilen test sürüşünde detaylıca incelemiştim. Artık üçüncü bir video çekmenin çok anlamlı olmayacağını düşünerekten bugün Türkiye pazarında en çok satılacak olan 1.2 litre hacmindeki 115 beygir gücündeki TCe motorlu turbo benzinli ve ıslak kavrama otomatik EDC, 6 ileri otomatik EDC şanzımanı sahip versiyonu inceleyeceğim. Bugün bizimle pek çok bilgileri paylaştılar ve ben de bu bilgileri şimdi size aktaracağım. Ama dediğim gibi otomobilin genel tasarımından tekrar tekrar bahsedip sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Daha özet, daha detaylı bir video olacak bu. Hazırsanız başlayalım.
İkinci elde birinci sınıf mutluluk Borusan Next.
Şimdi öncelikli olarak sıkıcı ama pek çoğunuzun yine gizliden gizliye hoşuna giden teknik bilgilerle başlamak istiyorum. Türkiye'de 2026 yılının ikinci yarısından itibaren satılmaya başlanacak tam hibrit versiyonu daha önce test etmiştim. Eğer onu izlemediyseniz buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama bugün bizim pazarda en çok tercih edilecek olan 1.2 litre hacmindeki 3 silindirli turbo benzinli TCe motorlu versiyonunu inceleyeceğim. Bu motoru biz nereden tanıyoruz? Bu motoru daha önce Austral Hibrit'te görmüştük. Burada o hibrit sisteminden ayrışmış haliyle görüyoruz Clio'yu. Ne anlatmak istiyorum? Aslında elektrik desteğinin olmadığı daha basite indirgenmiş bir versiyon. Tabii ki otomobilin boyutları itibariyle, segmenti itibariyle aslında oldukça verimli çalıştığını söyleyebilirim. 1.2 litre hacminde 3 silindirli, 115 beygir gücünde 190 Nm tork değerine sahip. Sıfırdan 100'e 10 saniyede çıkıyor. Güzel değer. Fena değil. Çok da güzel değil. Ama ne beklediğinizle alakalı. 100 kilometre 5 litre tüketiyor. Şimdi benim dikkatimi çeken kısımlardan bir tanesi o oldu. Onu paylaşmak istiyorum. Şimdi motorun tabii tutumluluk potansiyelinden bahsettim. Evet, basite indirgenmiş bir motor ama biraz da performans verilerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü <laughs> gençlerin tabii bu otomobili ağırlıklı olarak tercih edecek kitle gençler ve onlar ateşli oldukları için alabilecekleri en ulaşılabilir benzinli versiyon bu versiyon olduğu için şimdi performansı merak ediyorlardır. Bir kere Eco, Sport, Smart, Comfort olmak üzere 4 farklı mod var. Güzel olan şu, Smart modu aldığınızda siz otomobili anlık olarak nasıl bir modda kullanıyorsanız, sağ ayağınıza nasıl bir moda soktuysanız otomobil de o moda sokuyor. Yani siz gaza az basıyorsanız hemen Eco moda geçiyor ama mesela şu an Smart Eco yazıyor. Şu an muhtemelen bu kameradan görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum eğer direksiyon perdelemiyorsa. Mesela tam gaza bastım, hemen Smart Sport'a geçti. Otomobilin modunu aslında bir anda spor moda getiriyor. Peki bak yine şöyle yaptı vites değiştirirken. Ben şimdi bunu spor moda aldım. Kendim gerçek spor modda kullanayım. Şimdi bu 115 beygir 190 Nm'lik tork değeri aslında düşük gibi görünüyor ama otomobili çekiyor. Fakat sizi böyle koparan, alıp götüren bir performansa sahip değil. Yani bir noktadan sonra hafif böyle burası gibi yokuşlu bir yolu tırmanıyorsanız hani bazen aynı süratte bile kalabiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Ama asla öyle bayılmıyor. Fakat Bir de gerçekçi olmak lazım yani 1.2 3 silindirli motorun verebileceği maksimum verimi size sunuyor. Son dönemde tabii ki hep elektrik desteğini işte hem elektrikli otomobillerde hem de hibrit otomobillerde bu elektrik desteğine alıştığımız için öyle bir ufak destek gelmeyince bir şey oluyoruz böyle, ulan acaba mı falan diye bir düşünüyor insan ama bence gayet yeterli. Ha bu arada 5 litrelik tüketime sahip olduğunu söylemiştim. Gerçekten 5 litrelik tüketime ben de ulaştım kullanım esnasında ve zorlanmadan ulaşıyorsunuz. Sürekli böyle otomobili yürütmek için gaza basmanız gerekmiyor. O güzel. Yani ekonomi yapmak isterseniz de hani sağ ayağınıza hakimseniz gerçekten otomobili akıtabilirsiniz sürekli. Ufak böyle gaz dokunuşlarını bile algılıyor. O benim hoşuma gitti. Gaz pedalında boşluk yok yani. Commander takmak <laughs> isteyenler varsa aklında olsun. Normal şartlarda biliyorsunuz işte son dönemde hafif hibrit de olsa bir elektrik desteği var. Hatta Renault'un pek çok modelinde de var. Bu arada merak edenler olursa Austral'in de o tam hibrit versiyonunu daha ilk çıktığında incelemiştim. O videoyu da çok ilgi göstermiştiniz. Buraya tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Ama şimdi konuyu dağıtmıyorum. Sonra izlersiniz, onu ayrı yeni sekmede açın. Bugünkü konumuz Clio. Çünkü çok beklenen bir otomobildi. Türkiye'de üretiliyor, Bursa'da üretiliyor ve 6. nesliyle karşımızda. Çok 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 büyük bir değişiklik var mı diye soracak olursanız fiziksel olarak baktığımızda çok büyük bir değişiklik yok ama ufak tefek değişikliklerle otomobili bambaşka bir hale büründürmeyi başarmışlar. Yani otomobilin böyle dibine dibine indiğinizde ve araştırdığınızda aslında değişikliğin çok büyük olmadığını görüyorsunuz. Yine ufak tefek bilgileri paylaşayım sizinle. Rüzgar sürtünme direnç katsayısı 0,30 CD. Yani bu kadar aerodinamik tasarımlara rağmen aslında otomobil bence göründüğü kadar aerodinamik değil. Fakat bunu sürüş esnasında hissetmiyorsunuz. Otomobilin aks mesafesi çok minimal oranda artmış. Aşağı bilgileri yazıyorum. Arka diz mesafesi inanılmaz değil. Yine bir B segmenti otomobilden beklenecek ölçülerde. Yani ne böyle elektrikli otomobiller gibi wow inanılmaz bir diz mesafesi sunuyor diyebiliriz. Ne de çok dar, burada oturması zor diyebiliriz. Tam beklentiler doğrultusunda tasarlanmış bir arka yaşam alanına sahip. Sunroof yok. Bence en büyük eksilerinden bir tanesi o. Ve yanlış hatırlamıyorsam daha önce mühendisle konuştuğumuzda da, bu otomobil geliştiren baş mühendisle konuştuğumuzda da olmayacağı bilgisini almıştık. Biraz gelelim bu 1.2 litrelik motorun nasıl hissettirdiğine. Bir kere önceki nesil bir süre daha Türkiye'de satılmaya devam edecek. Merak edenler için önden o bilgiyi vermiş olayım. 1.0 TCe motor, bu güncel versiyonlarda, şu an satılan versiyonlarda kullanılan motorun yerine artık bu 1.2'lik versiyon aldı. Dolayısıyla biraz onunla kıyaslayacağım. Onda CVT şanzıman kullanılıyordu. Burada ıslak kavrama 6 ileri EDC şanzımana geçilmiş. Şanzımanın tamamen elden geçirildiği ve sorunlarından arındırıldığı söylendi. Gerçekten değişimleri çok hızlı. Titreşimsiz, sadece garip bir şekilde 3. vitesten 4. vitese geçerken böyle bir öne doğru atılma hissiyatı oluyor ama onun dışında gerçekten hızlı çalışıyor. Zaten buradan da manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Daha da küçültmedi. Şimdi bastım. 5, 6. Güzel çalışıyor. Yani hem yükseltmede hem vitesleri düşürürken gayet hızı yerinde. Mesela bakayım yine yapacak mı? Gerçi biraz daha yavaşlamam lazım ama. Bakayım 4'ten 5'e geçerken.
Bak 4'ten 5'e pürüzsüz. Bilmiyorum, belki de o anlık bir şeydi ama 2-3 kere üst üste yapınca denk geldi. Onu da yeri gelmişken sizinle paylaşmak istedim. Otomobil daha önce Portekiz'de kullanmıştım ama tabii ki Türk asfaltıyla İzmir'de buluşturduk. Tespitim şu oldu. Dar köy yollarında da kullandık. Çok bozuk asfaltta da kullandık. Süspansiyon beklediğimden iyi ki benim şu an kullanmış olduğum versiyon Esprit Alpine donanımına sahip. Dolayısıyla üzerinde 18 inçlik jantlarla geliyor. Ama Türkiye'ye gelen Evolution Plus adındaki baz donanım ki bayağı zengin bir donanıma sahip bu arada. Merak edenlere de söyleyeyim. Yani anahtarsız giriş çalıştırma, işte yine dokunmatik ekranlar vesaire çoğu şey sunuluyor orada da. 18 inçlik bu jantlara rağmen Esprit Alpine'deki gerçekten başarılı bir süspansiyona sahip. Bir önceki nesille yine kıyaslarsam hem tekerlek yuvarlanma sesi hem de rüzgar sesi bakımından gerçekten üzerine çalışılmış. Onu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani 110-120 km/saat hızlarla giderken bir önceki nesil Clio'ya göre çok daha sessiz bir otomobile bürünmüş. Bence Clio'nun, son nesil Clio'nun en öne çıkan özelliklerinden birisi direksiyon. Ben direksiyonu çok beğendim. Normalde bu segmentte biliyorsunuz kral kimdi? Fiesta'ydı. Ford Fiesta'yı öldürdü. i20'nin direksiyonu çok güzel. Onu çok seviyorum. Zaten i20N de üzerine eklendiğinde bambaşka bir noktaya gitti ki i20'nin standart direksiyonunu bile ben oldukça beğenmiştim daha ilk çıktığı dönemlerde. Burada da gerçekten Clio'nun direksiyonu çok başarılı olmuş. Bak. Evet, bir Mini Cooper hissiyatı yok tabii ki ama go-kart hissi yok ama yine de konfor ve sportiflik arasında çok güzel dengelenmiş. O benim hoşuma gitti. Şimdi gelelim asıl kısma. Dedim ya az önce benim en beğendiğim kısım şu oldu diye. Direksiyon tabii bu kadar tepkisel çalışmasının bir sebebi de ön iz açıklığını, yani ön iki tekerin açıklığını tam 4 santim arttırmışlar. 4 santim ciddi bir rakam, yani ikişer santim sağdan ve soldan artmış. Bunu bu arada gerçekten hissedebiliyorsunuz. Yani yere çok iyi basıyor. Önceki model biraz daha böyle dar hissettiriyordu tekerleklerin yapısı itibariyle. Şimdi burada biraz daha geniş bir iz açıklığı kullanıldığı için yani yolu her anlamda böyle altına çeken bir otomobile bürünmüş. Yani mesela yol vereceğim şimdi, onu yaparken bile bak. Direksiyonu çok minimal hareketlerle yönlendirebiliyorsun otomobili. O en ufak hareketi bile alabiliyor. Bu da böyle virajlarda gerçekten çok keyifli bir sürüş sağlıyor. Şu anda tabii İzmir otoyolundayım. Burası böyle dümdüz gidiyor ama keşke virajlı yere denk gelsem göstersem size ama ancak kısmet oldu çekim yapabilmek. Onun dışında frenler güzel. Frenin dozajı gayet yerinde. ADAS sistemleri çok güzel çalışıyor. Bütün sürüş destek sistemlerine sahip. Hatta şuradan göstereyim. Modu seçebiliyorsunuz. İşte aktif asist zaten bütün özelliklerin kullanıldığı mod. Set edeyim mesela 120-130 km saat hızla sabitledim şimdi. Gayet güzel, virajları da güzel dönüyor. Hatta köy yollarındaki çizgilerin belirsiz olmasına rağmen gayet güzel kendi yolunu bulmayı başardı, onu söyleyebilirim. Arada hatırlatıyor kendini direksiyonu tutunuz diye. Son olarak yine yılın ikinci yarısından itibaren satışa sunulacak olsa da ben yine ufaktan onun bilgilerini de sizinle paylaşayım. Daha önce yine bahsetmiş olduğum gibi 1.8 litrelik tam hibrit versiyon 1000 kilometrelik menzile sahip olacak. Elektrik desteği sayesinde şehir içerisindeki kullanımlarda zaten ağırlıklı olarak elektrikle Hareket ettiği için yakıt tüketimi anlamında da oldukça verimli. Fakat o onda 1.8 litre hacminde motor olacak. Bilmiyorum önümüzdeki dönemde aynı Toyota'da olduğu gibi bir devlet teşviki alır mı? Sonuçta Türkiye'de üretilecek. Onunla ilgili net bir bilgi henüz yok ama öğrenirsem onu da aşağıya ekstradan eklerim. Ama bence gençlerin asıl ilgisini çekecek olan versiyon yine yılın ikinci yarısından itibaren satışa sunulacak olan 1.2 litrelik yine bu aynı motorun LPG'li versiyonu. Orada güç 120 beygire çıkacak. Yanlış hatırlamıyorsam onda manuel versiyon da olacak. Manuel olarak da seçebileceksiniz ve yine bu 6 ileri EDC'yi de tercih edebileceksiniz. Ama asıl güzelliği 50 litre hacminde ekstra bir LPG tankı olmasıyla tam 1450 kilometrelik yol sunabilecek benzin artı LPG ile birlikte. Son dönemde evet biliyorum işte malum elektrikli otomobillerle menzil işi hayatımıza girmiş durumda. Yani bundan 10-15 yıl öncesine kadar da zaten evet biliyorum dizel otomobiller 1000 kilometrenin üzerinde menzil sunabiliyordu. Ama sonuçta bu kadar konuşulan bir konu varken ve 1450 kilometre gerçekten kulağa ciddi bir rakam olarak geliyorken bunu da paylaşmakta fayda var. Bekleyenler varsa da işte 2026'nın ikinci yarısı yani Haziran'dan sonra LPG'li versiyonda gelecek. Evet, toparlayacak olursak benim gerçekten beğendiğim bir Clio oldu. Hakkını teslim etmek gerekiyor. 2025'te de daha önceki yıllarda da kendi segmentinin en çok satan modeliydi. Bence bu tasarımla, sunduğu özelliklerle ve fiyatıyla da yine B segmentinin şampiyonu olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu arada ilk 1000 müşteri için özel kampanyalar da yapmışlar. Şu anda 1 milyon 649 bin TL'den başlayan fiyatlarla, yine kampanyalı fiyatlarla satışa sunuldu. Üst donanımda fiyatlar işte 1.8 milyona kadar çıkıyor. İlgilenen varsa da bence otomobile gidip bir göz atabilir diyebilirim. Onun dışında dediğim gibi tekrar tekrar bu detaylara girmek istemiyorum. Çünkü daha önce anlattığım otomobilden hiçbir farkı yok. Her şey aynı. Ben sadece Türkiye'deki kullanım hislerimi, sürüş izlerimi sizinle paylaşmak istemiştim. Bu arada bağlanabilirlik özelliği de olacak. Özellikle benim bu içinde bulunduğum Esprit LP versiyonunda Google Asistan'ı da anlık olarak yine internet bilgisi üzerinden kullanabileceksiniz. Yani ben şu an mesela CarPlay kablosuz CarPlay'den açtım ama ben bunu istersem Google uygulaması üzerinden de, daha doğrusu aracın üzerindeki Maps uygulaması üzerinden de açabilirdim. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bağlanabilirlik özellikleri çünkü pek çok ekstra rahatlık kazandırıyor otomobillere. Belki bilmiyorum, yani uygulama şu an yüklü olmadığı için benim telefonumda açabiliyor muyum, kapatabiliyor muyum farlarını vesaire ama muhtemelen elektrikli otomobillerdeki gibi uzaktan yönetime de imkan tanıyordur diye tahmin ediyorum. Evet, şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Belki İstanbul'a döndüğümüzde daha uzun bir inceleme imkanımız olursa orada da ayrıca otomobili size daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İkinci elde birinci sınıf mutluluk Borusan Next.